Merhaba. Ben M G C Legal'den Yasemin. Bugün yirmi dört Ağustos iki bin yirmi üç Perşembe. M G C Legal ile Her Gün Bir Dakika başlıyor. yirmi dört Ağustos iki bin yirmi üç tarihli resmi gazete haberlerine baktığımızda Yürütme ve İdare Bölümünün Cumhurbaşkanı kararı kısmında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bin yedi yüz on sekiz, iki bin altı sayılı ve müteakip kararları ile iki bin iki yüz otuz bir, iki bin on beş sayılı kararının uygulanması hakkındaki yirmi dört Şubat iki bin yirmi bir tarihli ve üç bin beş yüz yetmiş sekiz sayılı Cumhurbaşkanı kararının eki ek bir sayılı listede yer alan bazı kişi ve kuruluşlara ait bilgilerin ilişik listede belirtildiği şekilde güncellenmesi hakkında kararı görmekteyiz. Atama kararlarında Cumhurbaşkanlığı tarafından yapılan atamalar hakkında kararları görmekteyiz. Yönetmeliklerde altı bin üç yüz altı sayılı kanunun uygulama yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmeliği, Pembe Kurt ile mücadele hakkında yönetmeliği görmekteyiz. Tebliğlerde dış ticaret sermaye şirketlerine ilişkin kararı görmekteyiz. Son olarak kurul kararında Kamu Gözetimi, Muhasebe ve Denetim Standartları Kurulu'nun yirmi iki Ağustos iki bin yirmi üç tarihli kararını görmekteyiz. Her gün resmi gazetedeki en önemli gelişmeler ve yayımlanan yönetmeliklerin duyurusunu yapacağımız bu video serimizi sosyal medya kanallarımız ve YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Yarın sabah görüşmek dileğiyle iyi günler dileriz.